Günaydın. Bugün yirmi sekiz Kasım iki bin on iki Çarşamba.
Milliyet T V'de günün gelişmeleriyle gün boyu karşınızda olacağız.
Geçme, geçme. Bırak Uzaklaş. Bomba var. Bomba var. Musab, Musab komiserim. Şu karşı tarafa bir ekip daha. Etraftaki arabaların yüküne kalmış söylesene. Etraftaki araba.
Mehmet pilleri bitirme yeter.
Bekir abi bir yeterin işi ya.
Olabilir.
Vallahi bir yeterin işi. Yeterden başka bunları kimse koymaz, ben bileyim.